Kumar hem tütün, bunun yanı sıra alkol madde bağımlılığını da gözlemliyoruz.
Çocuklar işte biraz vaka toplantısında bunu aslında değerlendirmiştik. Belki ailedeki hani çalışmalarımızı bir sergiye dönüştürebiliriz. Yakın zamanda psikiyatristimizle işbirliği sonucunda özellikle hastane başvuruna çok dikkat edilen de çeken bir farklı bir YEDAM'da bu oluştu.
Kesinlikle. Bu alanda kumar oynama bozukluğu ile ilgili konuşacak olursak, kişinin bireysel, ailevi veya mesleki işlevselliğini bozacak şekilde kumar oynama davranışının kontrol edilememesiyle karakterize, kalıcı ve tekrar eden istenmeyen kumar davranışları olarak tanımlanmaktadır. Kumar bağımlılığı riskine baktığımızda genelde popülasyonda, toplumda yoğunlukla erkeklerde, ailesinde kumar öyküsü olanlarda, düşük sosyoekonomik koşullara sahip bireylerde ve bununla birlikte on bir on dört yaş dönemi ailesi tarafından ihmal edilen gençlerde gözlemlendiğini söyleyebiliriz. Yeşilay Danışmanlık Merkezleri olarak on iki yaş ve üzeri bireylere kumar bağımlılığı alanında, e, tedavi hizmeti sunmaktayız. E, kumar davranışı farklı yaş gruplarında yaygın olduğu görülmektedir. Genç yetişkinler ve üniversite öğrencileri kumar katılımında yüksek oranlar sergilemektedir. E, özellikle erkeklerin kadınlara kıyasla kumar oynama davranışı ile ilişkilendirilen yaygınlığı oldukça yüksektir. Bununla birlikte yapılan araştırmalara baktığımızda kumar oynama erkeklerde ergenlikte başlarken kadınlarda yirmi kırk yaşları arasında başlamaktadır.
İşte biraz vaka toplantısında bunu aslında değerlendirmiştik. Belki ailedeki hani işlevsel olmayan tutumları biraz değiştirebilirsek ruhsal destekle bunu toparlayabiliriz.
Süreç yardımcı olabilir.
Kumar bağımlılığı, depresyon, anksiyete gibi psikolojik ve psikiyatrik sorunlara yol açabilmektedir. Aynı zamanda depresyonla birlikte ortaya çıkan ağır bunalımlar ve hatta intihar vakalarının görülme yaygınlığı oldukça yüksektir. Psikolojik sorunların yanı sıra diğer bağımlılıklara, örneğin alkol, sigara, madde gibi bağımlılıklara daha kolay bulaşma riskini artırmaktadır. Kişi zarar görebileceği olumsuz ilişkiler içerisine girebilir. Kumar tutkusu yüzünden ailesine ve çevresine karşı sorumluluklarını yerine getiremeyebilir. Ve kumar oynamak için gereken parayı sağlamak üzere sahtekarlık, dolandırıcılık, hırsızlık, zimmetten para geçirme gibi yasa dışı eylemlerde bulunabilirler. Kumar oynama yüzünden önemli bir ilişkisini, işini, eğitimini tehlikeye atar ya da kaybederler. Kumar oynama bozukluğu finansal, ilişkisel, duygusal, psikolojik, kültürel ve mesleki olarak kişiye, aileye ve topluma zarar vermekte, halk sağlığı ve suça karışma davranışları açısından risk oluşturmaktadır. Biz planlamayı yapmıştık aile yönetiminde ama aslında onunla birlikte Birinci önleme girişimleri, kumar oynanan salonların yayılmasını, kumar oynamanın normalleştirilmesini ve kumarın gençler için kolay erişebilir hale gelmesini engellemek amacıyla alınan önlemlerdir. Ve birinci önleme girişimleri aslında kumar bağımlılığının başlamasını önlemeyi amaçlayarak gençlerin sağlığını korumaktadır. İkinci önleme girişimleri, zararın azaltılması kapsamında olumlu davranışın teşvik edilmesi, gençlerin kumarla ilgili gerçekler ve riskler hakkında bilgilendirilmesi ve gerekli becerilerin geliştirilmesi öncelikli amaçlardır. Üçüncü önleme girişimleri ise kumar bağımlılığında en son seviyelerde bulunanların daha fazla zarar görmesini engeller.
Tamamdır. Tamam.